Fatih Vardar, Ahmet Tolga Kornoşov, Mücahit Yıldızhan, Kemal Güzelvarlık, Fatih Karayılan.
Ee, Osmangazi Belediye Meclisimizin üç Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on beşte yapacağı iki e, her meclis toplantımızda olduğu gibi e, bir aylık geçen süredeki faaliyetlerimizle ilgili meclisimi, meclisimizi bilgilendirmek istiyorum. Değerli meclis üyelerimiz, Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan askeri kargo uçağımızın Gürcistan'da düşmesi sonucu şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Hırvatistan'da görev esnasında irtibatı kesilen Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağımızın düşmesi sonucu şehit olan pilotumuza Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bugün üç Aralık Engelliler Günü. Ama biz bugünü takvimlerdeki bir not olarak değil, kentimizin vicdanının ne kadar erişilebilir olduğunu sorguladığımız bir eşik, eşik olarak görüyoruz. Biliyoruz ki engelliler çoğu zaman insanların bedenlerinde değil, bizim kurduğumuz düzenin içinde saklı. Amatör spor kulüpleriyle ilgili gelince bildiğiniz üzere e, bu halı sahalarımızla alakalı geçmişte yapmış olduğumuz ihaleler bir sonuca ulaşmadı. E, ihalelere e, herkes girdi. Rakamlar çok yükseldi. Bu hepimizin yaşadığı, bildiği bir süreç. Sonuçta da e, imzalanmadığı için ihaleler e, amatör spor kulüpleri veya başka kulüpler veya ihaleye katılanlar bu e, ihaleleri sonuçlandırmadılar. Dolayısıyla biz e, belediye olarak e, bu e, halı sahalarımızı e, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzün bünyesine e, kattık ve Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz tarafından bu halı sahalarımız kullandırılıyor. Hatta bir belediye meclisimiz kararıyla da bir, buradaki saatlik ücret e, belirlemesi de yaptık. E, dolayısıyla vatandaşlar bu halı sahalarda saatlik kullanım yaparken e, meclisimizin belirlediği e, ücret e, kapsamında e, Orada sporlarını yapabilecekler. Amatör spor kulüpleri ise bu halı sahalarda, e, halı sah-, e, halı sahalarda, e, ücretsiz yararlanmaya devam edebilirler. Mevzuat buna uygun. Amatör spor kulüplerine biz aynı yardım yapabildiğimiz için spor kulüpleri, e, bizim müdürlüğümüzle, e, diyaloglara geçerek, e, hangi saatleri hangi spor kulübü almak istiyorsa o saatlerde ücretsiz olarak, e, bu halı sahaları kullanabilirler. Ama amatör spor kulüpleri, e, bu sahaları, e, para kazanma aracı olarak kullanamaz. Yani buradan, e, ücret elde edilecekse bu ücreti ancak ve ancak Osmangazi Belediyesi elde edebilir. Bu konuda size bir, bu şekilde bilgi vermiş olayım. E, seksenli yıllarda Uludağ yamaçlarından baktığınız zaman siz bütün ovayı yemyeşil görürdünüz. Şimdi baktığınız zaman her yer binalarla dolmuş durumda. Ee, bir de yasa çıkartıyorsunuz. Diyorsunuz ki kaçak yapılarla ilgili, e, ilçe belediyesi mücadele etsin. Yıkımla ilgili de, e, yola çıktığınız zaman her yerden, her kesimden de, e, aman yıkma diye, e, baskılar, telefonlar, böyle bir sistemin içerisindeyiz. Artı tabii yıkımla, e, görevli olan tek, e, birim biz değiliz. Yani işte, e, tarımında yetkisi var, çevre şehirciliğinde yetkisi var, diğer birimlerin de yetkisi var. Ama onlar hiç elini taşın altına sokmayacaklar. Çok güzel, hepsini biz yapacağız. Hatta, e, bütün kurumlar bize devamlı yazı yazacak. E, yani ben şöyle çok ilginç şeylerle karşılaştım. E, X kurumdan bize yazı geldi. Diyor ki işte buradaki kaçak binayı yık, yıkmazsan altmış gün içerisinde hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Dikkatimi çekti. Eski bir encümen kararı. Altında benim imzam var. Sene bin dokuz yüz doksan altıda yıkım kararı almışız. O zaman ben burada encümen üyesiydim. Ben de yıkım kararını imza atmışım. Demek ki bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin yirmi beşe kadar burada hiç belediye yokmuş, yeni kurulmuş. Bunun hesabı, e, o yüzden daha yeni sorulmaya başlanmış. E, yani böyle şeylerle karşılaşıyoruz. İşte, e, anlatayım. Şimdi sizin bu göstermiş olduğunuz yerlerle ilgili hepsinin inanın zaptı vardır. Bunların hepsiyle ilgili kaçak inşaat para cezaları kesilmiştir. E, bunlarla ilgili işlemler tamamıyla yapılmıştır. Bir tek yıkım uygulanmamıştır. Yıkım uygulama oranımız geçmiş yıllarda da bu böyleydi. Şimdi de bu böyle. İşte yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on oranlarını, yani zabıtlarla, yıkım kararı alınanlarla uygulama arasında böyle bir şey var.
Siz diyorsunuz ki buraya müdahale edilmiyor, otuz yıllığa müdahale ediliyor. Hayır, buraya da müdahale ediliyor. Şikayet varsa veya başka bir kurumdan bildirilmişse ona da müdahale ediliyor. Buna da müdahale ediliyor, ona da müdahale ediliyor. Buna da bütün işlemler yapıldı, ona da bütün işlemler yapıldı. Ee, Osmangazi Belediye Meclisimizin almış olduğu kararların Osman Gazi'mize, Bursa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm belediye meclisi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.